M C MoveAdditive komutu. M C MoveAdditive komutu bir incremental tek eksen pozisyonlama komutudur. Projemize ekleyip çalışmasını birlikte bir gözlemleyelim. Komut değişkenleri içerisinde bir eksenimizi tanımlayalım. Sonra execute giriş kısmına start iki diye bir değişken verelim. Şuradaki done'daki soru işaretlerini kaldıralım. Buradan pos bir diye bir değişken, pardon, tekrar tanımlayalım. Pozisyon bir şeklinde bir değişkenimi boy kısmına tanımladım. Yine hız kısmına speed bir olarak bir değişken verelim. Ve acceleration, deceleration kısımlarına da değerlerimizi vermiş olalım. Rampa sürelerini tanımlayalım. Bu haliyle projemizi derleyip çalışmasına birlikte bir bakalım. Şuradaki speed değişkeni üstteki kalkmış. Bundan dolayı şöyle yapalım. Alttaki blok değil, yukarıda kullanmış olduğumuz blok error'u vardı. Onu da kaldırmış olalım. Evet, programımız yüklendi. Şimdi çalışmasını birlikte bir bakalım. M C Power'ımız verili eksende. Pozisyon değerinde bir tur değerimiz şu an bizim on bin olarak tanımlamıştık. Rampa değerini, şey, hız değerine de yirmi binli bir rakam verelim. Saniyede iki turla dönecek şekilde gelsin. Ve bu şekliyle bir startımızı verelim. Evet, hareketimiz başladı. Burada da bakın görebiliriz. Hareketimiz başladı ve on binlik bir turumuzu gitmiş oldu. Tekrar baktığımız zaman şu an aktüel pozisyon değerimiz, e, son hanesi itibariyle altı bin, e, beş bin dört yüz iki, yani altmış beş bin dört yüz ikiyi baz alırsak altmış beş bin dört yüz ikiye on bin gittiğimizde yetmiş beş bin dört yüz iki pozisyonuna ulaşması lazım. Dikkat ederseniz yetmiş beş bin dört yüz iki değerine de gelmiş oldu. Yani komuta ne verirsek biz pozitif veya negatif yönde, şimdi eksi on bin verdiğimiz zaman da bu sefer tersine bir harekette, bunu da speed değerine bakarak gözlemleyebilirsiniz. Bakın negatif yönde bu sefer eksi on binlik bir pozisyon değeri kadar ilerlemiş oldu. Böylelikle tek eksen, e, ardışık arttırımlı olarak çalışacak bir uygulamada M C MoveAdditive komutundan faydalanabiliriz.